Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer uzaktan eğitime geçilir mi? Konuya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin ayrıntılara hep beraber bakalım. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer uzaktan eğitime geçilecek mi sorusuna Sağlık Bakanlığı ile belirlediğimiz kriterler çerçevesinde hiçbir ödün vermeden, geri adım atmadan çocuklarımızı arkadaşlarıyla, öğretmenlerimizi öğrencilerimizle buluşturmaya devam edeceğiz. Herkese şunu göstereceğiz ki hep birlikte okulların ilk açılması gereken ve en son kapatılması gereken yerler olduğunu, yeter ki kurallara uyalım açıklamasında bulundu Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. Eğitimimizin yüz yüze devam etmesiyle ilgili en büyük avantajımız da öğretmenlerimizin aşılanma oranlarının çok yüksek olması. Bunun için buradan öğretmenlerimize en içten şükranlarımı sunuyorum dedi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yaptığı açıklamalarda. Ancak dediğimiz gibi yani okullar, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de yaptığı açıklamada okulların en son kapatılacak yer olduğunu söyledi ve önümüzdeki günlerde sayıların daha da artması bekleniyor ki yapılan açıklamalarda yaklaşık 4 ila 5 gün içerisinde 1000 kişiden üzen haber geliyor. Yani 1000 kişiden acı haber geliyor. Bu da bundan önceki günlere göre durumun daha kötü olduğunu gösteriyor ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da eğer bu şekilde gidersek biz bu durumun içinden çıkamayız dedi. Yani bu durumun aslında iyi olmadığını, bu vaka sayılarının bir an önce düşmesi gerektiğini ve maalesef üzen haber sayısının da bir an önce düşmesi gerektiğini söyledi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Bu da tabii ki ne anlama geliyor? Vaka sayısının yüksek olduğunu ve durumun da şu an çok da iyi olmadığının anlamına geliyor. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.